Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Murat'cığım, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nasıl oldun?
Bugün iyiyim hocam, daha iyiyim ya. İyileştim yavaş yavaş.
<laughs> İyi bakalım.
Ee, bugün ne işliyoruz hocam?
Bugün deltoit.
Tamam. Başlayalım mı?
Deltoidi tokat, tokatlayacağız. Fişek gençler hazırsa başlayalım.
Başlayalım hocam.
Şimdi arkadaşlar deltoid'de çok böyle bir kural aman aman vesaire bir şey yok.
Hı hı.
Birkaç tane soru tipi var. Şimdi aslında deltoidi önceden gördük biz. Nerede gördük? E, ikizkenar üçgen anlatmadık mı? Biz anlattık.
Evet.
E şimdi bakalım. Deltoit dediğimiz tabanı ortak olan iki tane ikizkenar üçgen.
Ha.
Şimdi bak, ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgen tabanı B D mi?
Evet.
İkizkenar, ikizkenar tabanı B D mi?
Aynen.
Şimdi çizdik mi? Köşegenleri deltoidi nasıl keseceğiz? Dik keseceğiz.
Hı hı.
Devamını ezbere yapmayalım. İkizkenarda tabana inen dik tabanı ne yapardı?
İki eş parça bölüyordu.
Açıyı ne yapardı?
İkiye bölüyordu.
İnen dik ikiye böldü. Açıyı da ne yapmak zorunda?
İkiye bölecek.
Güzel. Taban açıları neydi ikizkenarın? Eşit A A. Buralarda B B dedim mi ikizkenar olduğu için?
Hı hı.
O zaman bak deltoidde bu açılar ne olacak birbirine?
Eşit.
Eşit olacak. Şimdi aynı şekilde çizersem A C doğrusunun diğer ismi simetri doğrusudur.
Hmm.
Yani ne demek simetri? Şekli simetrik, iki parçayı ayıracak.
Aynen birebir.
Bu alanla bu alan ne olacak birbirine eşit. Bunlar açıortay mıydı bu arada?
Hı hı.
Aynen öyle. Bu alanla bu alan ne olmalı birbirine? Bazen sana buradan alanı buldurup tüm alan bunun iki katı diyeceksin. Ya da tersten vermiş deltoit. Çizdik mi?
Evet.
Nasıl kesiyordu?
Dik.
İkizkenar ezbere yapmasınlar bak. İnen dik ne yapar?
İki eş parça bölecek.
Açıyı ikiye mi böler?
Aynen. Hı hı.
Bu açılar yine eşit miydi birbirine?
Evet.
Tamam.
Tamamdır hocam.
Şimdi sevgili arkadaşlar deltoidin de alanını yine şunu da söyleyelim Muratçım.
Tamam.
Dörtgenin genel alan formülü neydi? bir bölü iki köşegenlerin çarpımı
Hı hı.
aradaki açının sinüsü sinüs doksan.
Bir.
Tıpkı eşkenar dörtgende olduğu gibi köşegenler çarpımının yarısı bana deltoidin alanını verecek yine. Baktık. A B C'de deltoid demiş mi?
Hı hı.
A B A D'ye eşit miymiş? A B A D'ye eşitse bundan bu da ne olmalı?
Evet. Eşit.
E bak bu açılar ne oluyordu Murat birbirine?
Eşit.
Eşit olmuyor muydu deltoidde?
Hı hı.
E iki alfa artı yetmiş seksen de burası.
yüz elli.
Kaça eşit? üç yüz altmışa.
yüz altmış.
iki alfa kaça eşit? iki yüz on.
yüz. Hı hı.
Alfa kaça eşit? yüz beş. A B C açısını istiyor benden. Alfayı istiyor. Kaç derece geldi? yüz beş.
yüz beş.
Şimdi baktık.
B C C D eşit miymiş?
Hı hı.
Deltoit demiş mi? O zaman buralarda ne olmalı Murat?
Eşit.
Buralar simetri doğrusu olduğu için ne olmak zorundaydı?
Onlar da eşit.
Açıortay olmak zorundaydı. Şimdi B F yedinin katıymış. Nerede B F? Burası yedinin katı. F E ikinin katı mıymış?
Hı hı.
A B'yi kaç vermiş bana? on dört. Şimdi açıortay teoremini kullandırdı bize. yedi K'ya kaç gelmiş?
on dört.
K'ya kaç gider?
bir, iki, sekiz, dört.
iki. iki K'ya dört mü gider?
Evet.
Buraya kaç kaldı o zaman? on mu kaldı E D'ye?
Göremiyorum. Hı hı.
Tabi biraz orantısız çizilmiş. O kadar. Tamam.
Tamamdır hocam.
Devam edelim. Deltoit mi demiş A B C'de?
Evet.
He, şimdi bu açıyla bu açı neydi Murat birbirine?
Eşit.
E, e, on, elli daha kaç yapıyor?
altmış.
Geriye ne kaldı? üç yüz altmışa tamamlamak için üç yüz.
üç yüz yirmi.
üç yüz altmışa tamamlayacak ya.
Ha pardon, üç yüz doğru.
üç yüz ise bunlar kaç kaç ayrıldı?
yüz elli.
yüz elli, yüz elli. A B A D'ye eşitmiş ve altı mıymış?
Hı hı.
B C C D'ye eşitmiş. Onlar da sekiz miymiş?
Evet.
Şimdi çizince bu simetri doğrusu değil miydi?
Hı hı.
Bu alanla bu alan ne olurdu birbirine?
Eşit.
Eşit olurdu değil mi? A A dedik mi? Ben bu A'yı sinüs alanından bulabilir miyim? Evet, bir bölü iki çarpı kenarların çarpımı sinüs yüz elli sinüs otuza eşit.
Hı hı.
O da bir bölü iki miydi?
Hı hı.
iki kere iki dört. dörde böldüm. Kaç geldi?
on iki.
on iki. on iki de bu.
yirmi dört.
yirmi dört yaptı aradığım alan.
Tamamdır.
Köşegenler nasıl kesişirdi?
Dik.
Deltoit olduğu için dik kesişirdi. A B eşit A D. A B A D eşitse B C ile C D de birbirine eşit mi?
Hı hı. Evet.
A C'yi kaç vermiş?
A on altı.
Şimdi bunlar da eşit olmalı değil mi? İkizkenarda tabana inen dik.
Hı hı.
Şimdi B D on. Buralar kaç kaç ayrıldı?
Hı, beş.
beş. beş mi? Ha, bizden ne istiyor bir arada bu? E F istiyor. Hiç gerek yok aslında. Şimdi bunu dörtgenlerde çok fazla yaptık zaten. Çizdiğimde burayı da ne yapardı? Eşit mi bölerdi?
Hı hı.
Şunlar eşit mi oldu? Tamam.
Tamam.
Burayı çizersem ikiye bölmüş, ikiye bölmüş mü?
Evet.
Bu orta taban değil miydi? A C'yi kaç vermiş? on altı. Burası kaç oldu o zaman?
on altı.
sekiz mi oldu?
sekiz mi? Pardon.
E bu taban on sa orta taban kaç olur burası?
beş.
beş mi olur? Bizden E F istememiş mi?
Hı hı.
E F. Şöyle kırmızıyı alalım. Çok renkler karışmasın birbirine. Şurada ne dedim? X dedim. Şu üçgene bakın. Pisagor yapacağım. sekizin karesi artı beşin karesi eşittir x kare mi?
Hı hı.
altmış dört artı yirmi beş x kare mi?
Evet.
X kare buradan seksen dokuz mu geldi? X de kök seksen dokuz yaptı sevgili arkadaşlar.
Hmm.
Tamam.
Tamamdır hocam.
Deltoit mi demiş Muratçım?
Evet.
Bakalım. Şimdi gitti kimler eşitmiş onları vermiş mi? A B eşittir B C. Şimdi K K burası iki K. Demek ki burası N, N ise burası da iki N mi olmalı?
Hı hı.
Deltoit bu. Şimdi bu simetri doğrusu o zaman buralar ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda mı?
Evet.
Ee, bize ne vermiş? B D'nin tamamını vermiş Murat. Şimdi bakalım. Paralel kenarda da çok kullandık ağırlık merkezini. Şimdi deltoit olduğu için köşegenler dik kesişirdi.
Hı hı.
Ve bunlar ne olurdu birbirine?
Eşit.
Şimdi iyi bak, gittiği kenarı ikiye böldü. Gittiği kenarı ikiye böldü. Burası ne merkezi oldu?
Ağırlık.
E burası x ise burası iki x değil miydi?
Hı hı.
bire iki oran var. Gittiği kenarı ikiye böldü ve gittiği kenarı ikiye böldü. L de ağırlık merkezi mi?
Evet.
Burası y ise burası.
ikiye.
Şimdi toplamı üç x artı üç y mi yaptı?
Hı hı.
Kaça eşitmiş? on beş kök üçe. X artı y ne geldi buradan?
beş kök.
beş kök üç. K L'yi soruyor bana. X artı y'yi soruyor yani. beş kök üç oldu aradığım cevap.
Tamamdır.
Deltoit mi?
Evet.
Köşegenler nasıl kesişmeli?
Dik.
Dik. A B ve A D kaçmış? A B ve A D on yedi miymiş?
Hı hı.
B D. Şimdi burası ikizkenar olduğu için açıortay olmayacak mıydı?
Tamam.
B D on altı ise kaç kaç ayrıldı? sekiz sekiz.
Hı hı.
Burası kaç oldu o zaman?
on beş.
sekiz, on beş, on yedi. B C'yi kaç vermiş bana? sekiz kök beş ise burası da sekiz kök beş mi?
Evet.
Bunun kök beş katı mı gelmiş?
Hı hı.
K iki K K kök beş üçgeni. sekizin kök beş katı ise burası da on altı mı oldu?
Evet.
Alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısı. on altı çarpı on beş, on altı daha otuz bir mi yapar?
Hı hı. Hı hı.
Bölü iki. sekiz çarpı otuz bir iki yüz kırk sekiz mi yapar o zaman?
Evet.
Dedik.
Büyük bir alan çıktı.
Bir alan çıktı. Şimdi bakalım. Son sayfamız deltoidle ilgili. A B C D bir yamuk muymuş?
Hı hı.
A B C D bir yamuk. A B paraleldir D C. A E C B bir deltoid miymiş?
Evet.
E C ile kim eşit demişiz? Bir dakika. A E C B deltoid mi?
Hı hı.
Tamam. E C eşit B C.
E C B C'ye.
Heh, şurası ya. Bulamadık Murat onu biz de bir türlü. Şimdi o zaman burayla burası da X mi olmalı?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi deltoidin özelliği. A C'yi çizersem A C ne doğrusu diyordum? Simetri doğrusu.
Hı hı.
Bunlar ne oluyordu?
Eşit.
Açıortay. Değil mi?
Evet.
Şimdi şurası da açıortay olacak ama yazmayacağım. Çünkü burada bir harf çıktı Murat ortaya.
Z.
Z'yi gördük mü?
Hı hı.
Şimdi burası A, burası A ise Z'den dolayı burası da ne olmalı?
A.
Bu üçgen nasıl üçgen oldu?
İkizkenar.
Taban dışarı eşit mi?
Evet.
Burası on ise burası kaç olmalı?
yedi.
on.
Ha.
X'e kaç kaldı?
yedi.
yedi. Sen cevabı söyledin direkt.
Aynen.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi A, E, A, C, E, D deltoid miymiş?
Hı hı.
A D eşittir D E mi demiş?
Evet.
O zaman buralarda ne olmalı birbirine?
Eşit.
Eşit. B D dördün katı mıymış?
Hı hı.
A D üçün katı mıymış?
iki.
Çizersem ne doğrusuydu bu? Simetri doğrusuydu.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
A C'yi kaç vermiş?
on iki.
Bizden buraya mı soruyor?
Hı hı.
Şimdi açıortay teoremi üç K'ya ne gelmiş?
on iki.
K'ya kaç gider?
dört.
dört. dört K'ya kaç gelmesi lazımdı?
on altı.
on altı. Burası kaç?
on iki.
Buraya ne kaldı?
dört.
E bak bizden onu istiyor Murat.
Tamamdır.
Böylelikle deltoidi tokatlamış olduk sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir konunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz sevgili arkadaşlar.